VTR Spor kanalından hepinize merhabalar. 11 Ekim iddaa Bülteni ile karşınızdayız. 11 Ekim'de oynanacak milli maçlarla ilgili tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Formamı da kaçan 186 bin lira anısına giydim. Umarız Manchester United bize bir daha böyle bir yıkım yaşatmaz diyelim. Maçlarımıza başlayalım. İlk karşılaşmamız Estonya-Galler. Galler'in bu karşılaşmayı kazanmaktan başka hiçbir çaresi yok. Çünkü direkt rakibi olan Çekya eğer ki bir puan kaybı yaşayacaksa onu bu hafta yaşayacak diye ben düşünüyorum. Belarus deplasmanından kazasız belasız kurtulabilirse Çekya zaten evinde son karşılaşmanın Estonya maçını kazanır diye düşünüyorum. O yüzden son şansı olan Galler'in bu maçı kazanır diye tahmin ediyorum. En azından kazanmak için her şeyini sahada bırakacağından emin olduğum için gönül rahatlığıyla bu tercihi yapıyorum. İddiada önemli olan şey aslında doğru tercihi bulmaktır. Kazanır, kaybeder, bunlar farklı konular ama doğru tercih oynadığınızda yatmasıyla yanlış tercihte bulunup yatması farklı şeyler. Siz doğru bahis oynarsınız. Bahis kaybederse burada yapacak bir şey yok. Bence Galler'de bu bültenin 11 Ekim'in en doğru karşılaşmalarından bir tanesi diye düşünüyorum. İkinci karşılaşmamız Romanya-Ermenistan karşılaşmasından gelecek. Burada da aslında neredeyse aynı konu geçerli. Kuzey Makedonya evinde Almanya ile oynayacak. İki takımın da birebir rakibi ve bu karşılaşmadan galip çıkan taraf playoff bandına oturmak için en iddialı taraf olacak. Çünkü Kuzey Makedonya evinde Almanya'yı yenmek zorunda bu karşılaşmadan çıkan galibin bir etkisinin olmaması adına. Bu da neredeyse bence Kuzey Makedonya'nın özellikle son haftalarda futbolda imkansız bir hal almış durumda. Ben Almanya'nın orada rahat kazanacağını düşündüğüm için bu karşılaşma bence çok önemli bir noktaya geldi. Ermenistan özellikle rakip savunmaların ileri çıktığı zamanlarda etkili olabilen bir kontra atak takımı haline geldi ve Romanya'da bu karşılaşmayı kazanmak için özellikle son 20-25 dakika eğer ki maç dengede giderse çok büyük riskler alır diye düşünüyorum. Bu nedenle de karşı golün çok önemli bir hale geldiğini düşünüyorum. Çünkü golü atan taraf da tamamen savunmaya çekileceği için yine karşı tarafı yoğun baskısıyla geçecek. Yani iki taraf da mutlaka gole yönelik oyun oynamak zorunda kalacağı bir 90 dakika diye düşündüğüm için 1.72 oranıyla karşılıklı gol varı burada öneriyorum. Son karşılaşmamız ise Letonya-Türkiye karşılaşması. Türkiye 10 eksiği bulunan Norveç'i evinde mağlup etmeyi başaramadı ve işini yine şansa ve mucizelere bıraktı.
Burada önemli olan konu Norveç'te zor bir karşılaşmaya çıkıyor ve Norveç'in kalan karşılaşmalarında puan kaybedebileceği mücadeleler var. Bu evinde oynayacak Karadağ karşılaşması da bunlardan bir tanesi. O yüzden ben Türkiye'nin şansının tamamen bittiğini düşünmüyorum ama artık biz de bir şeyler yapmak zorundayız. Buna da neden Letonya karşısında başlamayalım diye düşünüyorum ve maçı kazanmamızı bekliyorum. Bir şekilde sonuca gideceğimizi düşünüyorum ama özellikle hücum hattında yaşanan formsuzluk çok gol bulacağımızı da düşündürmüyor bana. Böyle 1-0, 2-0 gibi bir skorla ben galip geleceğimizi düşünüyorum. Bu nedenle 3.5 alt ve 2 seçeneğini 1.80 oranıyla öneriyorum. Bence 3 tercih de gayet ideal. Bu bültende değerlendirilebilir maçlar. Siz de tabii ki kendi incelemelerinizi, kendi kafanızda maçları oynadıktan sonra eğer ki aklınıza yatarsa kuponlarınızda gönül rahatlığıyla yer verebilirsiniz. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Hoşça kalın. VTR Spor'da kalın. Siz de bu iddaa bültenindeki favorilerinizi, sürprizlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.